Etrafınızdaki insanları oturup bir değerlendirdiğinizde, baktığınız zaman genellikle şunu görürsünüz. Tanıdığınız veya tanımadığınız olsun. Birçok kişi, tabii ki illaki istisnalar olacaktır. Bilgisi olmayan konularda, yeterince tecrübesi olmayan konularda akıl vermeye, sizi yönlendirmeye, fikir vermeye çok müsait olurlar. Bana da çok komik gelir bu her zaman. Bence bir insan tavsiye verecekse, bir yönlendirme yapacaksa öncelikle kendi deneyiminden bahsetmeli, sonrasında biz de bunu dinlemeliyiz ve gereken dersleri almalıyız diye düşünüyorum. Ama birçok kişi çoğunlukla hiçbir fikri olmamasına rağmen, hiçbir deneyimi olmamasına rağmen tavsiye vermeye çok müsait olurlar. Özellikle bunu benim gibi birisi söylüyorsa, bakın benim gibi diyorum, kendimi biraz aşağıya çekerek, mütevazi bir duruş sergileyerek şöyle düşünüyorum. Ben insanlara genellikle sadece kendi yaşadığım, kendi tecrübe ettiğim olaylardan yola çıkarak bazı tavsiyeler veririm. Ama kimse kesinlikle bunu uygulamak zorunda, benim dediğim kanundur şeklinde hareket etmem. Çünkü ben kendim bildim bileli hep böyle arka planda olmayı, geri planda olmayı, çok fazla fikir beyan etmemeyi, fikir beyan edeceksem de buna gidip günlüğüne yazan veya ne bileyim böyle podcast yapan bir insan olarak konumlandırdım. Bu benim zoruma gitti mi? Hayır, gitmedi. Genellikle böyle şeyler benim zoruma gitmez. Yani arka planda olmak, ne bileyim bir işin sahiplenicisi olup onu övmek, pohpohlamak hiç benlik şeyler değil. Mesela iş hayatımda da böyleydi. Bir projeyi hayata geçirdiğim zaman çok güzel olduysa bile, çok iyi olduysa bile bunu övemezdim. Genellikle yöneticilerim bunu benim yerime yaparlardı. Ki baktığınız zaman da hala da aynıdır. Güzel bir projeye atandıysam, güzel bir şeyler yapacağıma inanıyorsam bunu kendi içimde sürekli böyle yükseltirim. Çok iyi olacak, çok güzel olacak diye, ama anlatma kısmına geldiğinde osuruk. Yani bir şey yok. Ama bazı insanlar bunu çok iyi yapıyorlar. Kendilerini müthiş pazarlarlar. Kendilerini çok güçlü gösterirler. Kendileriyle sürekli övünürler. Bana da komik geliyor. Yani sizin de etrafınızda vardır illa ki şöyle insanlar. Sen çok güçlüsün. Sen çok değerlisin. Sen çok muhteşemsin. Sen her şeyi başarırsın gibi saçmalıklarla hareket eden insanlar. Ben bunlara gülüyorum genellikle. Çünkü gülmemek mümkün değil. Hayır, sen çok özel bir insan değilsin. Senin yaşadıkların seni çok muhteşem birisi haline getirmedi. Senin tecrübelerin, senin kazandıkların, senin elde ettiklerin herhangi bir insanın da elde edebileceği şeyler. Ne bileyim, babasının parası olsaydı belki de çok daha zengin olabilecek insanlar vardı ama lanet olsun ki fakirlik sebebiyle o kişi A yüz bir'de kasiyer olarak çalışıyor. Bu onun suçu mu? Hayır değil. Babasının suçu mu? Onun da değil. Ama sen sadece şanslıydın.
Yani şans dediğimiz şey de herkeste yok ne yazık ki. Bu yüzden gidip kendini pohpohlayan insanları gördüğüm zaman çok gülüyorum. Yani hani vardır ya, e, bu insanlar sürekli kendilerini överler ve etrafında da onları övecek insanları tutarlar. Yani güzel kadınların yanında çirkin kızlar olması gibi benzetebiliriz bunu. Aslında çok cinsiyetçi bir taraftan yaklaştım ama çok da irdelememek lazım. E şimdi tabii şaka tarafı bunlar. Baktığınız zaman hayatımızda ee, pek çok şeyi sorgulamamıza neden olabilecek bazı insanlar hayatımıza girerler ve çıkarlar. İnsanların hayatımıza girip çıkması konusu benim için oldukça eğlenceli. Ee, güzel dersler çıkardığım, güzel tecrübeler edindiğim bir konu oluyor. Yani bir insanı tanıdığımda süre fark etmeksizin bir hafta olsun o da bir şeyler öğretir. İki hafta olsun o da bir şeyler öğretir. Dört ay olsun o da bir şeyler öğretir. Altı ay olsun o da bir şeyler öğretir. Öğrenecekleriniz hiçbir zaman bitmez. Yani sadece o insana bakarak bir şeyler öğrenmezsiniz zaten. O insanın etrafını gözlemlediğiniz zaman, o insanın yaşam tarzını gözlemlediğiniz zaman pek çok çıkarımda bulunabilirsiniz. Burada da öğreneceklerinizin zaten hiçbir şekilde sonu gelmez. Genelde ben e, çoğunlukla yas tuttuğum zamanlarda, yasta olduğum zamanlarda herhangi bir konuyla ilgili ya ne bileyim iş hayatım kötü gidiyordur, işte ne bileyim kaza yapmışımdır. İşte üç senede bir kaza yaptığımdan dolayı bu örneği de verdim. Veya ne bileyim maddi durumum kötüdür, birazcık ekonomik olarak sıkışmışımdır, yastayımdır gibi konularda olduğum zamanlarda kendimi eve kapatmayı, çok fazla dışarı çıkmamayı, olabildiğince sakinlik ve sükunet içinde yaşamayı çok severim. Zaten kendimi bildim bileli evde olmak bana her zaman iyi gelmiştir. Yani evde iyileşmeyi ben daha çok seviyorum. Yasımı evde atlatmayı daha çok seviyorum. Ama birçok kişi, işte bu kendini çok değerli, kıymetli, özel gören insanlar e, pek çok konuda kendilerini dışarı atarak onları pohpohlayacak, başkalarının dikkatini ve ilgisini kazanabileceği şeyler yapmayı çok severler genellikle. Bu insanlara kızıyor muyum? Hayır, kızmıyorum. Onları da anlıyorum. Genellikle herkesi anlamaya çalışan, çok daha düzgün bir bakış açısıyla bakan bir insan olduğum için mütevaziliğim gitti. Böyle düşünüyorum pek çok konu hakkında. Çünkü dediğim gibi ben insanlara kızabilen birisi değilim. İnsanlara kızamıyorum. Hiçbir şekilde kızamıyorum hatta. Hatta ben insanlara çabuk inanırım. Çabuk güvenirim. Onlara kızmam. Onlara kızmanın sonucunda genellikle kendime kızıyor olurum. O yüzden kızmanın pek bir manası yok. Sadece gülüyorum. Genellikle gülmek daha çok hoşuma gidiyor yani bu tarz olaylarda. Öyle bir insan gördüğüm zaman Olabildiğince ayak uydurmaya çalışırım en başta. Olduğu gibi. Bu insanı kabul ederim. Aa ne kadar güzel, ne kadar iyi. Kendine has bir bakış açısı var. Ne kadar eğlenceli. Kendini geliştirmiş, kendiyle barışık, ne kadar güzel. Ama kendinle de çok da barışık olma be kardeşim. Yani kendindeki kusurları da görebil. Ya benim noksan olduğum bazı konular var. Bazı yerlerde hatalar yapıyorum. Bazı kusurlarım var diyebilmeliyiz. Eğer diyemiyorsak çok büyük bir sıçış içerisindeyizdir muhtemelen. Eğer o sıçış içerisindeyseniz de yalnızlaşıyorsunuzdur büyük ihtimal. Az önce Ekşi Sözlük'te bir başlık gördüm. Şey diyordu. Eğer üçten fazla kişiyle küsmüşseniz muhtemelen suçlu olan sizsinizdir diye. Şimdi buna bir konu özelinde bakmamak gerekiyor yani. Ee, bir konu sebebiyle eğer aynı anda üç kişiyle küstüyseniz tarafınızı belli etmişsinizdir. Buna bir şey diyemem. Yani burada insanlar sizle küsebilir de küsmeyebilir de ama küsmek lafı kendi başına bana zaten çok komik olduğu için burada gülmeden duramayacağım yine. Yani tuhaf geliyor. Küsmek ne abi, çocuk musun bir kere? Ha işin e, tuhaf tarafı, ben bunu doğru buluyorum bu arada. Bana doğru bir tespit gibi geliyor zaten baktığınız zaman. Yani üç veya daha fazla kişiyle küsmüşseniz sonra siz de muhtemelen. Çağımızın sorunlarından birisi de bu aslında baktığınızda. Hep çağa atıyorum sorunu ama yani dönüp baktığınız zaman zaten bu çağı suçlamamanız, sorun bulmamanız mümkün değil. Sizin de kendinizce bu çağa dair bazı çıkarımlarınız vardır. Neyse. Neredeyse herkesin kendini kusursuz, muhteşem, özel, değerli gibi safsatalarla gazlamasından dolayı etrafında kimseyi bırakmadığını sık sık denk gelebilirsiniz. Çünkü az önce de dedim ya, o insan özel birisi olduğunu düşünüyor. Yaşadıklarından dolayı kendisini muhteşem birisi olarak görüyor. Pek çok kişi aynı ortamda arkadaş olarak adettiği insanlarla bulunsa da, keyifli vakit, güzel vakit geçirse de, ne bileyim bir konserde, bir etkinlikte, bir partide, bir şeyde güzel vakit geçirseler de eve gittiklerinde kendi aralarında bunun tartışmasını yaptıklarında onu pohpohlayacak bir başkasını arıyor. Sanki kendisinin hiçbir kusuru yokmuş gibi, kendisi muhteşem bir insanmış gibi e, onu destekleyecek insan arayışında oluyor. Yani ben olsam önce bir kendime bakarım. Yani bende de bir kusur var mı? Nerede hata yaptım? Acaba hatalı olduğum bazı konular var mı diye bir oturur düşünürüm. Bu yüzden insanları kendinden uzaklaştıran kişiler ee, yine onu pohpohlayacak insanı arar, ararlar etrafında. Onlar da zaten yine birbirlerini sen çok değerlisin, sen çok muhteşemsin, sana çok güveniyorum, sana çok inanıyorum kısmına geri geliyoruz en başta konuştuğumuz gibi. Ne demiştik? Körler, sağırlar birbirine ağırlar.
Bu yüzden ben genellikle kimseyle küsmüyorum. Herkesi affediyorum. Herkesi affetmek muhteşem bir şey. Geçenlerde ee, bazı kitaplar aldım kendime. Toplam üç tane kitap aldım. Schopenhauer'un Mutlu Olma Sanatı kitabını aldım. Jules Payot'un İrade Eğitimi kitabını aldım ve Seneca'nın Mutlu Yaşam Üzerine kitabını aldım. İlk olarak Schopenhauer'un kitabından başladım. Mutlu Olma Sanatı kitabından. Çok da güzel bir kitap yani. Adam zamanında yazmış yani. Gerçekten güzel yazmış. Bu kitapta hoşuma giden çok güzel bir alıntı var. Şöyle demiş. İnsanların onayını aramak kendi değerinden şüphe etmektir diye bir cümle kurmuş. Çok da güzel. Kitabı okumanızı da tavsiye ederim bu arada. Çünkü hem hayata bakış açısı olarak hem de mutluluğun gerçekten insanın kendisinde biten bir şey olduğunu anlamak için bence güzel bir kitap. Okunabilir diye düşünüyorum. Zaten çok da uzun değil. Bakayım birkaç sayfaymış. elli üç sayfalık bir kitap. Yani otursanız iki saatte bitirebileceğiniz, okurken de biraz sıkılıp biraz da keyif alabileceğiniz bir kitap. Neyse ki ee, başkalarının onayını arayan insanların acizliğini fark etmemesi, bunu bilmemesi pek çok açıdan komik aslında. Çünkü kendi kararlarını alamayan insanlar genellikle etrafındaki insanları suçlarlar. Onları onu düzgün yönlendirmediği için. Yani her zaman bir kurban olmak zorunda. Ee, kendi kararlarının sorumluluğunu alamayan insanlar başkalarının onayına muhtaç olurlar ki bir hata yaptıklarında bunu ben yapmadım. Yani egosuna yenik düşüyor aslında. Ki özbenlik olarak da çok düşük bireyler oldukları için yine komik tabii ki. Ee, bununla karşılaştıklarında verecekleri tepkiler genellikle benim bir suçum yok aslında gibi oluyor. Bu tarz insanlar zaten hani şöyle bir durum da var. Hayatlarının neredeyse bir bütün olarak baktığınız zaman pek çok konuda e, başkalarını suçlayarak yaşarlar hayatını. Yani bir insanın olgunlaşması için, büyüyebilmesi için, gerçek anlamda, gerçek potansiyeline ulaşabilmesi için etrafındaki insanları, özellikle anne ve babasını suçlamayı bırakması gerekiyor. Hayat pek çok konuda hepimizi zor durumda bırakır. Kötü, bazen kötü kararlar almak zorundayızdır. Bazen aldığımız kararların sorumluluğunu üstlenmek zorundayızdır. Ama birçoğumuz bunu yapamıyoruz. Bunu yapamadığımız için de yok benim annem bana kötü davrandı, yok benim babam bana kötü davrandı, yok bana sahip çıkmadılar, yok bana şunu yapmadılar, yok bana bunu yapmadılar. Bazı insanların ölümsüzlüğün olmadığını kabullenmesi gerek. Yani bu insanlar da hayatlarını ilk defa yaşıyorlar. Ölümsüzlük niye dedim dersen, hani sonsuza kadar yaşamadıkları için Kendi tecrübeleriyle kendilerini yeniden doğurmuyorlar bu insanlar. Onlar da bu hayatı ilk defa yaşıyorlar. Onların da ilk defa çocuğu oldu. Onlar da bazı şeyleri ilk defa deneyim ediyorlar. Yani sen kendine özgü bir birey olarak kendini yetiştirmiş olabilirsin. Aldığın kararlar onlar daha önce, senin aldığın kararlar onların hayatında daha önce karşılaşmadığı şeyler olabilir belki. Ne şekilde tepki vereceklerini bilmediklerinden dolayı karışmamayı tercih etmiş olabilirler. Ama nedense insanlar genellikle aldıkları kararlardan dolayı, yaptıkları şeylerden dolayı kendilerini çok güçlü, çok iradeli ve çok baskın hissederler. Ama bu baştan aşağı bir aptallık olduğu için farkında olmazlar. Dediğim gibi birbirlerini pohpohlayarak sen şöylesin, sen çok böylesin, sen çok şusun busun diyerekten hayatlarını muhteşem bir şekilde yaşadıklarını düşünürler. Ama burada genelde bir hata yaptıkları zaman e, kendileri bunun sorumluluğunu almayıp bir başkasını suçlamak onlara çok daha doğru gelir. Bu yüzden işe biz komik tarafından bakmaya devam edelim diye düşünüyorum. Bence işin eğlenceli olan tarafı da bu taraf zaten. Bu insanlar hayatınıza bir kere girdiği zaman bir daha dünyaya hiçbir şekilde aynı bakamıyorsunuz. Bakmanız zaten mümkün değil. Çünkü <laughs> ne kadar komik insanların olduğunun da farkına varıyorsunuz. Size komik gelse de bu onlara hiç de komik gelmiyor. Gayet ciddi. Gayet egolarını besleyebilen, bununla övünebilen, kendileriyle övünebilen insanlar olduklarından dolayı hayatlarını bu şekilde yaşıyorlar. Ve ben kızmıyorum. Bakın yine kızmıyorum dedim çünkü kızamıyorum. Bana komik geliyor. Güldüğüm bir şeye nasıl kızabilirim? Kızamam. Geçen kaza yaptığımda da aynı şekilde. Anlattım ya size zaten bir önceki bölümde. Yani karşımdaki kadın bağırmaya başladığı zaman ben gülmemek için kendimi zor tuttum. Benim arabam İstanbul araması, ben on dört günlük izindeyim falan diye söylendiği için hakeza hayatımıza giren. Bakın bu karşılaştığımız bir şey sadece. Benim kazada gördüğüm, karşılaştığım bir şeydi. Güldüm geçtim bitti. Hayatıma devam ettim. Bir de bunun işte dediğim gibi hayatımıza giren versiyonları var. Allah umarım ki bir an önce çıkartır hayatınızdan böyle insanlar varsa siz de mutlu bir şekilde yaşamaya devam ediyor olursunuz. Ama bu kadar özgüveni yüksek insanlar, bu kadar kendini kıymetli ve değerli gören insanlar bana daima komik gelecek. Buna şüphe yok. Neyse çok da uzatmayalım. Schopenhauer'un Mutlu Olma Sanatı kitabını okuyor. Görüşmek üzere.